Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu hafta konuğumuz genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ramazan Tarık Ünsal. Konumuz proktoloji nedir? Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Çalışıyoruz, koşturmaca devam.
Hı hı.
Bizde proktolojide işler yoğun biraz.
Daha Evet yani çünkü her geçen gün beslenme düzeni bozulduğu için maalesef ciddi sorunlar kalıyor.
Tabii proktolojinin hastası çok yoğun.
Hı hı. Hocam daha önceki programlarda çekim yapılmış tabii, o zaman ben sunucu değildim.
Tabii.
Kısaca bir kendinizi tanıtın, ondan sonra hızlıca konuya geçeriz.
Ee, ben genel cerrahi uzmanıyım. Ee, ismim Ramazan Tarık Ünsal. Ee, yaklaşık kırk yıllık bir tıbbi geçmişimiz var. Ee, kırk yıldır tıbbın içerisindeyiz, öyle söyleyelim. Ee, doksan dokuz yılından itibaren de, hatta doksan beşten itibaren de pardon, e, genel cerrahinin içerisindeyiz. E, iki bin yılından itibaren de e, İstanbul'da değişik e, kuruluşlarda, özel kuruluşlarda e, genel cerrahi uzmanı olarak, proktoloji uzmanı olarak çalıştım. Uzun yıllardır bir proktoloji geçmişimiz var.
Hocam toplumda çok yaygın ama konuşulması e, çok ertelenen sağlık sorunları.
Evet.
Çünkü insanlar bundan biraz utanıyor. Yani nasıl başımız e, ya da dişimiz e, ağrıdığı gibi, karnımız ağrıdığı gibi ya da bir bulantı kusma yaşadığımız gibi, yani bu da yani e, tuvalet ihtiyacını gidermemizde bizim için çok çok önemli bir faktör.
Şimdi yani biz aslında gastronomisiyle çok övünen bir milletiz. Bir yemek nasıl yenir, nerede yenir, nerede yenir dediğiniz zaman Hazreti Google'a sorun, binlerce döküm var.
Dünya mutfağı olarak.
Tuvalet nasıl yapılır dediğiniz zaman tuvaletin inşasıyla ilgili şeyler çıkıyor.
Çünkü bunlar şey, insanlar bu toplumdan gelen bir edep, ah, haya, ahlak nedeniyle bu biraz e, sağlıktan da ayırt edilmiş.
Biz yemesini biliyoruz ama çıkarmayı bilmiyoruz. O yüzden problem var. Yani eğitimi yok.
Aslında orada ince bir nüans, çizgi var.
Eğitimi yok maalesef. Yani bizde tuvalet eğitimi diye bir eğitim yok. Anne babamız da eğitim vermiyor. Ee, okullarımızda da öyle bir eğitim yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Nasıl kolayına geldiyse öyle yapıyor. Her türlü yemeği yiyoruz ama çıkarmayı bilmiyoruz. Öyle olunca da toplumun yüzde yetmiş beşinde bu tip hastalıklar var. Yani yoldan çevirdiğinizde dört kişiden üçünde makat hastalıklarıyla ilgili bir, bir, bir problem var.
Evet, ciddi kabızlık sorunları olabiliyor.
Tabii yani hele hele ilerledi.
Yani diyare hastalığı, hemoroid, anal fissür, anal fissür bunları tetikleyebiliyor.
Tabii.
Yani biz bugün e, bir e, genel cerrahi artı proktoloji uzmanı olarak bu konuyu konuşmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü e, artık harek- hayatımızda hareketlilik de azalmaya başladı. Genelde plaza tarzı, oturur tarzı çalışmalar, sağlıksız beslenmeler, hazır gıdalar, G D O'su değiştirilmiş birçok birçok stres, kullandığımız ilaçlar, yani çevresel faktörler artık, yani biz ne kadar bunun eğitimini alsak da minimal derecede Gastroenterit sistemimiz bozulmaya başladı.
Evet. Aynen.
Yukarıdan giriş, beslenmemiz ne kadar bozuksa dışkılama, yani tuvalet ihtiyacımız da o kadar bozulduğu için çok ciddi hastalıklar ve sadece bitkisel çaylar ya da kabızlık ilaçlarıyla bu tamamen bağırsak florasını bozabiliyor.
Evet.
Biz bugün bunu konuşmak istiyoruz ki yani sağlıklı bireyler oluşsun diye.
Evet. İnşallah.
Hocam proktoloji nedir? Hangi hastalıklar ilgili hastalıklarla ilgilenir ve neden artık bu alan bu kadar önem kazandı?
Proktoloji niye önem kazandı? Sondan başlayalım. Toplumda yüzde yetmiş beş ağırlığında bir şey var, yaygınlığı var. Yani pandemide ne kadar insan yakalandı bu şeye, koronaya, yüzde yetmiş beş yoktur. Ama toplumumuzda, herhangi bir toplumda yüzde yetmiş beşinde bu hastalık hayatının bir evresinde mutlaka yakalanıyor. Kimisi çok uzun sürüyor, kimisi hemen çabuk atlatıyor vesaire ama yüzde yetmiş beş yaygınlığı olan bir hastalığın şeyi e, özel ilgi alanı olarak kaldı. Proktoloji makat hastalıkları ile ilgili aslında genel cerrahinin içerisinde alt bir birim. Ee, bazı ülkelerde batıda e, özel bir ihtisas alanı aslında ama ülkemizde genel cerrahların ilgi gösterenlerinin uğraştığı bir alan e, proktoloji. E, işte makat hastalığı hemoroiddi, çatlaktığı, fistüldü, makat sarkmasıydı, rektoseldi, kıl dönmesi gibi makat ve çevresindeki hastalıklardan e, bizim özel ilgi alanımız. Özel ilgi alanı olarak seçtik. Bu e, yaygınlığı fark ettik. Öyle söyleyeyim, aslında ihtisasımın ilk yılında fark ettim. Çok fazla yaygın olan bir hastalık ve komplikasyonlarla çok uğraşan bir hastalık. Aslında proktoloji e, makat hastalıkları tedavisi olan hastaların komplikasyonlarını düzelten bir gruptur. Yani nedir? Hemoroid dediğiniz zaman hiç kimse proktolojiyi aramaz. Herkes genel cerraha gider.
Evet.
Genel cerrahiyi arar. Önce genel cerrahide tedavi olurlar. Aslında biz de genel cerrahız, ben de genel cerrahım ama özel ilgi alanım yıllardır bu işlerle uğraştığımız için, artık proktolojiye yoğunlaştığımız için proktoloji ile uğraşıyorum diye rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Altı uzmanlık gibi.
Ee, genel cerrahta tedavi olur, başarısız olur, problem olur, komplikasyon olur. O zaman ha, ya bu geçmedi, kimi arayayım? Bu proktoloji diye bir alan var, hemen orayı ara. Proktoloji diye aradıkları zaman bizi buluyorlar. O nedenle ben proktolojiye e, komplikasyon cerrahisi diye söylüyorum. Veya işte genel cerrahların arkasını toplayan cerrahlar, proktologlar diye söylüyorum. E, artık hangi tanımı uygularsanız makat hastalıklarının komplikasyonlarıyla uğraşan bilim dalı diyebilirsiniz aslında proktoloji.
Güzel. Yani tam pek toplumda bilinmiyor. Ne zamanki insanın başına gelince biliniyor.
Tabii. Tabii.
Biz de burada bunu çekiyoruz ki e, hastalar, e, seyircilerimiz, yani hasta demeyelim mi, seyircilerimiz eğer bunun e, başlangıcındaysa hemen sizin gibi alanda uzmanlara gelsin ki başlamadan bitsin yani.
İnşallah.
Bunu istiyoruz hocam.
Hemoroid, anal fissür, fistül ve pilonidal sinüs, bu hastalıklar arasındaki temel farklar nelerdir hocam?
Yani şimdi bu makat hastalıkları sonuçta pilonidal sinüs dediğimiz, kıl dönmesi dediğimiz aslında kuyruk sokumunda daha çok görülen ama vücudun her tarafında görülebilecek olan doğuştan olan bir hastalık. Ee, daha çok erkeklerde görülen bir hastalık ve normal derinin altında işte kıl foliküllerinin oluşmasından kaynaklı bir kistik bir yapı. Diğer hastalıklar işte hemoroiddi, basurdu diğer adıyla, makat çatlağıydı, fistüldü, makat sarkması tamamen makatın hastalıklarıyla ilgili. Yani bizim oradaki altı yedi santimetrelik bir son bağırsağın son kısmının hastalıkları bunların adı. İşte kimisi oradaki memelerin, e, yastıkçıkların, hemoroidal yapıların belirginleşmesiyle oluşuyor hemoroid dediğimiz şey bu. Kimisi oranın yırtılmasıyla oluşuyor. Fistül dediğimizde ekstra tünellerinin oluşmasıyla. Makat sarkması o bağırsağın son kısmının makatın ağzından dışarıya çıkması. Makat fıtığı dediğimiz şey rektosel diye tabir ettiğimiz şey. Özellikle bir bayan hastalığıdır mesela. Ön tarafa doğru bir fıtıklaşmasından kaynaklı. Ama tamamen e, o bölgeyle ilgili genel olarak proktolojinin uğraşı alanı o, o hastalıklarla uğraşıyoruz.
Hocam yani ben de iş yeri hekimiyim. E, fabrikalarda, şirketlerde çok fazla karşılaşıyorum.
Evet.
Yani e, çok fazla kabızlık ve hemoroid ilaçları kulaktan doyma, bir işte anestezik, anestezik özelliği, oradaki ağrısızlığı kesecek bir ilaç.
Tabii. Hmm.
Bir de bana işte e, utana sıkıla basur. Diyorum ki bu bir hastalık. Bunu tedavi, neden toplum bunları utanıp sıkılıyor?
Şimdi,
Bu da ciddi bir hastalık.
şimdi en büyük problem o aslında. Yani bu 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 yani normal organlar arası bir ayrımcılık diye anlatıyorum ben bunu hastalarıma, arkadaşlarıma.
Son evreye gelene kadar neden bu erteleniyor?
E, Organlar arası ayrımcılık yapılıyor. Yani başınızı ayrı tutuyorsunuz, makatınızı ayrı tutuyorsunuz. Şimdi anatomisinde ve fizyolojisinde aslında vücudun üç tane büyük dengeleyici sistemi var. Kalp dolaşım sisteminin haricini söylüyorum. Nörolojik sistemde iki tane ana sistem var. Bir sinirsel sistem, bir de otonom sinir sistemi. Sinirsel sistemde sinir ağlarının en yoğun olduğu üçüncü alan makat. İşte beyinde var, omurilikte var ve makat çevresinde var. Dört tane plexus dediğimiz ayrı ayrı e, sinirlerin iç içe geçmiş bir plexus yapısı var makatta. Otonom sinir sisteminde de, yani hormonların sinirleri etkilediği sistemde de beyinde var, kalpte var ve ondan sonra makatta var. Otonom sinir sisteminde beyinde ve e, kalpte sempatik aktivite daha baskındır mesela. Nedir? Vücudu dik tutar, diri tutar, ayakta tutar, heyecanlı tutar, işte dolaşımı sağlar filan. Ama makatta parasempatik sistem daha baskındır. Diğer ikisi ayakta tutarken onu dengeleyici organ olarak makat var. Yani ne demek? Büyük abdestinizi yaptığınız zaman vücudunuz dengeleniyor demek bu aslında. Çok şeyi, e, tabiri bu aslında. Büyük abdestinizi düzgün yaptığınız zaman parasempatik sistem aktive oluyor ve vücudunuz dengeleniyor.
Yani tuvalet ihtiyacını gidermek çok rahat bir şey.
Büyük abdest yapmak bu kadar önemli bir şey. Siz hep dik dik, hep dik, hep dik, hep heyecanlı, hep hareketli olursanız vücudunuz belli bir süre sonra tükenmişlik sendromuna gider. Bunu dengeleyen organ makat aslında. Vücudunuzun dengeleyici organ olur. Hatta o yüzden derler işte birinci beyin mi, ikinci beyin mi falan diye. Ama dışkılamayı yapmak, bunun düzgün bir e, yolunu bulmak, öğrenmek en azından. E, bunu yaptığınız zaman vücudunuzu dengeleyebilirsiniz. Hormonal seviyenizi hep e, en ideal seviyede, optimumda tutabilirsiniz. Diğer türlü sempatik sistemin baskın olduğu bir vücudunuz olur. İşte uykusuzluk çekersiniz, kalp çarpıntınız olur, panik ataklarınız olur vesaire vesaire vesaire. Vücudunuzu dengelemek için mutlaka parasempatik bir aktivasyonun olması lazım. Bunu da en çok sağlayan makat. O yüzden eğitimi mutlaka annelerin çocuklarına nasıl dışkılama yapıldığını öğretmesi lazım. Bizdeki eğitim daha çok tuvalet eğitimi, tuvaletin nasıl temizleneceğiyle ilgilidir. Yani kişinin kendini temizliğiyle ilgili de bile değil çoğu zaman. Tuvaletin nasıl temiz tutulacağıyla ilgili anneler eğitim verirler. Yani çok basit bir örnek vereyim mesela.
Tabii ki.
Birkaç bizim YouTube kanalında videolar çekiyorum. Makat kılları nasıl temizlenir diye bir video çekmişim. Yok böyle bir nasıl yapıldığına dair kimsenin hiçbir bilgisi yok. altı buçuk milyon izlenmesi olmuş mesela. Yani ben ben hiçbir tıbbi kanalda altı buçuk milyon izleyici görmedim.
Çok önemli bir konu hocam.
Yani insanlar temizliğin nasıl yapılacağı konusunda bile cahiller. Niye? Ayıp. Orası ayıp. Konuşmamak lazım, söylememek lazım. İşte çocuklar kafalarına göre nasıl yapılacağını öğreniyorlar veya işte sorsalar yok. Yani ben nasıl tuvalet yaparım, tuvalet nasıl yapılır diye sorduğunuz zaman yok. Video yok. Tuvaletin işte taşı nasıl inşa edilir, musluğu nasıl takılır, klozet nasıl takılır, onunla ilgili videolar var. Bir tane video var. Tuvaletin nasıl yapılacağıyla ilgili.
Bunu konuşmak çok çok önemli hocam.
Evet.
Hemoroid e, ya da anal fissür, perianal fissür neden olur? Her oturan masa başı çalışan kişilerde bu hastalıklar gelişir mi? En büyük risk faktörleri nelerdir hocam?
Şimdi burada e, bu tip makat hastalıklarının oluşmasının en önemli sebebi makat basıncının artması. Yani bağırsağın o son kısmındaki basınç kas çalışma sistemlerinde basınç artışıyla birlikte e, makat kası çok güçlendiği zaman tuvalette zorlanmaya başlıyorsunuz. Kabızlık dediğimiz şey bu aslında. O zorlanmayla birlikte çatlaklar oluşuyor. Çatlak demek ağrı demek, makatın kasılması demek. E, basınç artışıyla birlikte hemoroidler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu hemoroidlerin ve çatlakların oluşturduğu şeylerde fistüller oluşmaya başlıyor. Yeni yeni iltihaplar oluşmaya, apseler oluşmaya başlıyor. Siz tuvaletinizi yapamadıkça işte makat sarkmaları oluşmaya başlıyor, fıtıklaşmaları olmaya başlıyor. Yani aslında bütün kötülüğün anası makat için o makat basıncını artıran şeyler nedir? İşte uzun süreli oturmak, biraz önce söylediğiniz gibi.
Çok katı beslenmek, fast food türü tarzı beslenmek, tuvaleti zorlanarak çıkmak, hızlı yemek, hemen yiyip işe yetişmek. Bunların hepsi e, oradaki ıkınmak ve zorlamaya bağlı olarak makat basıncını artıran etkenler. Astım mesela, çok öksürmek. Devamlı öksürürken de oradaki makat basıncını aşırı arttırıyorsunuz. O makat kası çalıştıkça da basıncı yükseliyor. Basınç yükseldiği zaman işte hemoroid çıkmaya başlıyor. Alan daraldığı için çatlaklar oluşmaya başlıyor. Bu çatlaklara sekonder olarak e, fistüller oluşmaya başlıyor vesaire. Ama esas problem makat basıncının artması. Oradan bütün hastalıklar oluşuyor aslında.
Burada dolaylı olarak sigara da etkiliyor hocam. Çünkü sigara kullananlar haliyle öksürüyor.
Çok öksürürler. Doğrudur.
Öksürdükçe ıkınmayla, basınçla,
Yani böyle bir böyle bir etki var ama en işte e, şeyi e, öksürükle ilgili olarak en fazla dediğimiz şey koahlı hastalarda çok bariz mesela.
yani her şeyin başında yine de sigara bir yerden giriyor.
Evet, öksürük. Öksürük bile hani öksürüğün ne alakası var? Var işte basıncı arttırdığı için var.
Var yani bir de vücudun hepsi bir mekanizma yani çalışıyor.
Evet. Mekanizma hepsi birbirine etkileyen şeyler.
Kabızlık ve tuvalet uzun kalma süresi gerçekten hemoroid ve anal fissürü tetikliyor mu? Mekanizma nedir? Neden?
Evet, yani şimdi o oradaki az önceki söylediğim sebep, uzun süre oturduğunuz zaman makatın e, o basıncı artıyor bir, bir de kan akışının yer çekimi etkisiyle orada hemoroid dediğimiz şey sonuçta oradaki damarların bir varikoz yapısıdır, varisidir.
Yani az mı kalmamız gerekli?
Bacaklarınızda nasıl uzun süre ayakta duran adam hastalarda, işte kişilerde e, varis oluşuyorsa, tuvalette çok oturduğunuz zaman yer çekiminin basıncın etkisi en fazla makata vurduğu için çok oturduğunuz zaman oradaki basıncı artırıyorsunuz. Bir de çok oturmak tabii tuvaleti yapamamakla da ilgili, tuvaletini yapamayışla da ilgili. Bu tek sadece oturmuyorlar. Ikınarak da oturuyorlar, zorlayarak da oturuyorlar. O da bir etken. Bunların hepsi makat basıncını artırıyor ve basınç artışıyla da birlikte oradaki damarlar genişlemeye başlıyor.
Hocam sadece oturmaktan ziyade geçenlerde sosyal medyada bir şeyle karşılaşmıştım. Ee, artık ins- sosyal medya e, hayatımıza girdi, telefonlar hayatımıza girdi. Belki eskiden insanlar gazete bakıyordu ama şimdi artık insanlar sosyal medya kullandığı için telefonunu eline alıyor, lavaboda onu kullanıyor.
Hı hı.
Ya da sigara içenler var.
Evet.
Orada şey e, beyin e, telefona odaklandığı için tuvalet e, sistemini bozuyor gibi bir şey.
O da bir etkilidir, o da bir etkendir ama yani o bir o tip tuvalete tuvalete o tip şeylerle girmek, yani video izlemek, telefonla uğraşmak, gazete okumak, sigara içmek tuvaleti yapamayışla ilgilidir.
Bu doğru mu hocam? Uzman olarak size sormak isterim bu konuyu.
O bir sonuçtur aslında. Esas problem tuvaletle ilgili. Orası tuvalet yani, niye insan uzun süre otursun orada? İşini yapar çıkar. Yapamayan insanların kendilerine ürettikleri bir çözümdür o. Yani kabızdır, bir makat hastalığı vardır. Ona bir çözüm üretemeyince oradakini biraz daha aklileştirme, gidip tedavi olmaktan daha kolay tuvalette sosyal medyayla uğraşmak. Niye? Gittiğiniz zaman işte utanıyorsunuz, sıkılıyorsunuz, uğraşıyorsunuz vesaire. Bu tip bir gerekçelendirme var. Bütün makat hastalıklarında bir erteleme var.
Hep böyle son aşamada gelirler. O aşamada geldikleri için de tedavi çok problemli olur aslında. Erken dönem gelmiş olsalar daha basit yöntemlerle, daha basit tedavilerle çözülebilecek birçok hastalık çok büyük ameliyatlarla çözülüyor. İşte özellikle de problemli ameliyatlar, yanlış teknikler, bir sürü uğraşı ve sonrasında daha büyük ameliyatlar, daha büyük ameliyatlar oluyor. Erken dönem geldiğinizde bir şikayetinizi, kabızlığınızı önemseyip bir doktora gittiğinizde aslında ben niye burada tuvalette uzun süre kalıyorum diye düşünüp bir doktora gittiğinizde çok daha basit bir çözüm olabildiğini göreceksiniz aslında.
Anal fissür neden dayanılmaz bir ağrı yapar diye bunu diğer makat hastalıklarından ayıran özellik nedir hocam?
Yani oradaki bir yırtılma var sonuçta, bir normal dokunun bütünlüğünün bozulması var ve bunun altında kas var. O, o yırtık dokunun altında ve dışkının asiditesi bu kası yaktığı zaman kas, makat kasılıyor ve basınç artışıyla birlikte çok daha dayanılmaz bir ağrı hale getiriyor. O e, ağrıyı yapan şey aslında makatın kasılması. O kasılmayla birlikte ağrı artıyor. Biz de o yüzden e, işte değişik uygulanan teknikler var. E, o kası gevşetmeyle ilgili olarak. Kası gevşetmek tek başına akut dönemde, erken dönemde fayda görüyor ama daha sonra oradaki doku kötü olarak iyileştiği zaman istediğiniz kadar uğraşın yapmıyor. Ama biz ilk oldu, bir yırtıldınız, ağrınız çok şiddetli oldu, hemen onu genişletebilecek en ideal yol dışkı çapını artırmak mesela, dışkıyı genişletmek. Herkes yumuşatıyor ama biz diyoruz ki hayır, kesinlikle dışkıyı yumuşattığınız zaman ince olur ve makat büzüşür. Kesinlikle o kası esnetmeniz için, ağrıyı azaltmanız için, ağrını azaltmanın bir yoludur. O kası esnettiğiniz zaman ağrınız azalır. Onu azaltmanın yolu da, esnetmenin yolu da, ağrıyı azaltmanın yolu da dışkı çapını artırmak. O yüzden çok yemek yiyeceksiniz. Kalın dışkılama yapacaksınız, ağrınız azalacak. Tam tersiymiş gibi düşünüyor insan aslında ama öyle değil.
Ama çok yemek yiyince de kilo alıyoruz hocam. Yani insanlar orada kalori ve
Kilonun çözümü var ama makatın çözümü ameliyat. Onun çözümünü dengelemek lazım.
artık kiloyu da ameliyatlara giriyor da.
Evet. <laughs>
E, dengelemek yani vitaminli beslenmek gerekli.
Evet.
Fişe daha çok lifli gıdalar beslenmek gerekli.
Dengeli beslenmek, dengeli beslenmek lazım. Dengeli beslenmek lazım mutlaka. Bizim e, çok makat hastalıklarının insanın kendi kendinin doktoru olmalıdır deriz ya biz, hep böyle bir halk arasında tabirimiz var. Yani bir insanın makatıyla ilgili bir hastalık olup olmadığını anlamak için ben bir altın kural söylüyorum. Dört tane şey söylüyorum hastalarımıza. Hatta beş altın kural aslında ama dördü bire, birey için, birisi tamam olur, onu en son söyleyeyim ama bununla yap, yaptınız, bunları yaptınız ama olmuyorsunuz, o zaman bir e, makat hastalığınız var demektir.
Onu en son rica edecektim hocam.
Mutlaka bir doktora gidin.
Pilonidal sinüs yani kıl dönmesi neden özellikle genç erkeklerde ve masa başı çalışanlarda daha sık görülüyor hocam?
Pilonidal sinüs doğuştan olan bir hastalık. Yani nasıl anne karnındayken deri oluşurken kenardan gelip o orta hatta, kalçanın orta hattında oluk kısmında birleşiyor. Normal birleşme yerine e, aşağıda bir kıl follikülü kalıyor ve altta birleşiyor. O bir kisleşiyor.
Genç erkeklerde olmasının sebebi yoğun kıllı olması. O da yani çocukta olmuyor erkek dediğiniz. Kılın oluşmaya başladığında, tüylenmenin olmaya başladığı andan itibaren o üretmeye başlıyor. Bu bir teori. İkinci teori de işte döküldü, oraya saplandı filan. Vücudun her tarafında kıl var, her tarafa saplanıyor. Niye pilonidal sinüs olmuyor? Çünkü orada bir kapanmada bir problem var. Her erkekte olmuyor. E, o zaman bütün kıllı erkeklerde pilonidal sinüs olmalı o teoriye göre. Öyle değil. Doğuştan olan bir hastalık ve ergenlikle birlikte kıl üretmeye başlayınca sığmadığı zaman ve uzun süre oturmak da oraya bir travma, ezildiği zaman o bir apse yapıyor ve oradan başlıyorsunuz. Evet, kıl dönmesi genç erkek hastalığıdır diye söyleniyor.
Ve masa başındakilerde görülüyor.
Evet.
Bu hastalıklar erken dönemde cerrahi olmadan tedavi edilebilir mi? Hangi hastalıklar hangi aşamada ameliyatsız düzeltilebilir hocam?
Yani birinci aşama e, hemoroid için söyleyeyim mesela. Erken dönem dediğimiz aşama birinci aşama. Burada hastanın e, tek en önemli şikayeti aslında kanama, e, makat kanaması. Diğer türlü dolgunluğunu, ağrısını, şunu bunu çok fazla hissetmiyor hasta. O yüzden birinci dönem hemoroid hastası neredeyse hiç görülmedi. Yani e, gelmez doktora. Birinci dönem hastası işte çok aşırı bir kanama olursa gelir. Eğer komşudan bir ilaç almadıysa gelir. Çok bilinçli bir hastaysa gelir. Veya içinde pıhtı oluşmuşsa gelir. E, ikinci, üçüncü aşamadan sonra da tıbbi tedavi diye bir şey yok artık. Ama ameliyatsız tedavilerimiz var. Dördüncü aşamaya kadar ameliyatsız tedavi edilebilen bir hastalık hemoroid. İşte skleroterapi dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz biz en ideal e, yöntem olarak. Tüm ameliyatsız tedavileri görmüş, kullanmış birisi olarak söylüyorum. En ideal yöntemi iğneyle hemoroid tedavisi. Çok basit. İğne yapıyorsunuz hemoroid içerisine ve söndürüyorsunuz hemoroidi ve bir daha da şişemeyecek hale geliyor. beş on dakikalık bir sistem aslında ama birkaç seans halinde yapıyoruz. Çatlak için ilk bir aylık süreç en önemli süreç, akut dönem. O işte ağrınız oldu, hemen bir doktora gidin. Evde işte oturma banyolarıyla yok şu kremle bu kremle falan geçmiyor. İyi bir uzman, bu işin uzmanı olan bir hekime gideceksiniz ve sizin o kasınızı esnetebilmeli. Onu sağlayabilmelisiniz. En önemli nokta oradaki dışkıyı kalınlaştırmak. Kesinlikle inceltmeyeceksiniz dışkınızı. Mutlaka kalınlaştırmanız lazım ki o kas esnesin. Kas esnediği zaman güzel iyileşir. Bunun kuralı bu. Eğer siz yumuşatırsanız makat büzüşerek iyileşir, kötü iyileşir ve o zaman ameliyatlık olursunuz. Bunun süresi de bir ay. Bir ayı geçirdiğiniz zaman ameliyata gidersiniz fissürde. Fistül ilk hastalık olduğu zaman, apse olduğu zaman fistüldür. Mesela siz apse oldunuz, artık bir fistül hastasısınız. Onu erken dönem gidip boşalttırırsanız, hemen ilk ağrı olduğunda gidip boşalttırırsanız basit bir fistül olur. Bekletirseniz antibiyotik ağrı kesici üç, dört, beşinci gün artık çok komplike fistüller haline gelmeye başlar mesela. Kıl dönmesi erken dönem oldu. Sklero, e, Çok basit kristalize fenol dediğimiz yöntemler var. Böyle bir santim kadar kesip içeriden tüm kistini çıkartabildiğimiz, erken dönem gelirse kabullenmesi için mesela hastalıklar var. Ee, ama ilerledi, sağa sola yayıldı, delik sayısı arttı, o zaman ameliyat olacaksınız, başka yolu yok. Erken dönem bütün hastalıklarda olduğu gibi makat hastalıklarında da erken dönem tanı ve tedavi mutlaka ucuz kurtarır.
Hayat Makat kurtarır.
Evet, ucuz kurtarır.
Peki lazer, radyo frekans, botoks, kriyoterapi gibi daha adını bilmediğim birçok modern teknik sistemler var. Bunlar sağlıklı mıdır? Gerçekten etkili mi? Kimlere uygulanıyor?
Yani şimdi e, tabii adı güzel, yeni teknoloji, modern teknoloji. Ee, bütün bu söylediğimiz içerisinde, modern diye söylenen tedavilerin içerisinde aslında hepsinde enerji var. Bir ışık enerjisini, bir ısı enerjisini ya radyo frekans dediğimiz ses enerjisini e, makata uygulayarak orada bir kötü doku oluşturuyorsunuz. Onu ısı enerjisine doğru çevirip yakıyorsunuz orayı. Yakılarak makatta bir tedavi sağlanamaz. Mümkün değil. O sadece Cüneyt Arkın filmlerinde var. Dağlayarak kendini tedavi eder Cüneyt Arkın veya Rambo filmlerinde var. Dağlayarak tedavi olmaz. Yani bir yeri yakarsanız yanık olur. Yanık dediğiniz şey tedavi değildir. Skardır, kötü dokudur. Bütün bu tedavilerin işte lazer, ligaşür, infrared, kriyoterapi, radyofrekans dediğimiz tedavilerin tamamı oraya enerji yükleyerek, orayı yakarak yapan tedaviler. Ve biz bunlara kesinlikle istemiyoruz. En çok bu işlerle uğraşıyorum. Lazerin komplikasyonlarıyla, ligaşürün komplikasyonlarıyla ve makat darlığıyla uğraşıyorum. Belki de dünyanın en fazla makat darlığı ameliyat yapan insanlarından birisiyim. Çok fazla bir hasta serim var. Yani dört bine yaklaşmış bir e, makat darlığı serim var. Ve bunun da ağırlıklı bant ligasyon ve lazer. Son zamanlarda da lazer olmaya başladı. Yani lazer yaktığı zaman orayı düzeltmek çok, hakikaten çok zor oluyor.
Peki hocam, çalışan kişiler için tuvalet alışkanlıklarına dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar nelerdir? Çünkü çoğu kişi dışarıda tuvalet kullanmamak isteyebiliyor, yani tutmaya çalışıyor.
Yani ben öyle söyleyen hastalar için tabii ki hijyen önemli ama e, içinizde tuttuğunuz şey dünyanın en kirli şeyi. Hiçbir tuvalet ondan daha kirli değildir. Gidip yapın diyorum. Gidip yapın. Tabii ki kişisel hijyen önemli, bulaşıcı hastalıklar önemli ama içinizde tuttuğunuz şey dünyanın en kirli şeyi. Ben tuvalette, okulda yapmam, işte iş yerinde yapmam, sadece kendi tuvaletimde yapıp diye beklettiğiniz zaman, gecikme olduğu zaman dışkılama refleksini kaybediyorsunuz.
Ve o da içeride sertleşiyor o dışkı. Bu sefer onu çıkartmak daha zor. Yeni hastalıklara sebebiyet veriyorsunuz. Kendinize belli bir, eğer yapamıyorsanız, hadi önemlidir, kişisel tercihlere tabii ki saygımız var. O zaman evinizden çıkmadan büyük abdestinizi yapacak bir alışkanlık elde etmeniz lazım. Biz bunu mutlaka kahvaltıdan sonra yapmasını istiyoruz hastaların. Onun için işe gitmeden bir saat kadar önce çıkıp kahvaltınızı yapıp tuvaletinizi evde halledin, öyle gidin. Günde bir sefer tuvalet yaptığınız zaman yeterli gelir. Başka tuvaletlerde kullanmamış olursunuz. Ama velev ki tuvaletiniz varsa, dışarıda geldiyse, ben buranın hijyeni kötü bekleyeyim dediğiniz zaman o bağırsak genişliyor, dışkı refleksiniz gidiyor ve içerideki bekleyen dışkı sertleşmeye başlıyor. Çıkarttığınız zaman da işte yırtıklar oluşuyor, fistüller oluşuyor, apseler oluşuyor vesaire. Geciktirmemek lazım.
Programın sonuna yaklaşırken hocam, toplumda çok yaygın olmasına rağmen hala tabu olan bu hastalıklar hakkında en büyük yanlış inanışlar nelerdir? Ve biraz önce demiştim, öneriniz dört beş kuralınızı alıp programı kapatalım.
Beş altın kuralımız var, evet. Şimdi bir sürü şehir efsanesi var. Biz onlara şehir efsanesi diyorum ben onlara. İşte acı yedim hemoroid oldu mesela. Hemoroid e, acıdan olmaz. Hemoroid çok oturmaktan, kabızlık olmaktan, ıkınmaktan olur. Biraz önce söylediğim gibi. Acı sadece onu provoke eder. Yani şikayetlerini artırır. E, ikinci en büyük yanlış, işte bu var, herkeste var. Bir şey olmaz. Bunlar çok büyük şehir efsaneleri. O doktora gitmeyi, tedaviye gitmeyi erteleyen bir durum. Üçüncü en büyük şehir efsanemiz bizim e, bitkisel tedaviler var mesela. O kullan geçer, onu kullan geçer, onu kullan geçer. En aslında bizim mesleki olarak uğraştığımızda aman dokundurtmayın kötü olur şehir efsanesi. Buna dokundurursanız kötü olursunuz, sakın dokundurmayın. Niye? Daha kötü olsun diye bekleyerek kötü olarak geliyorlar. Bunları yapmamak lazım. Bunlar yanlış inanışlar. Ee, bitkisel tedavi deyip ot vesaire şu bu kullanmanın çok bir anlamı yok. Eğer belli bir aşamaya geçtiyseniz tedaviniz neyse o yapılacak size. Herhangi bir doktora gitmenizi tavsiye ediyorum. Beş altın kural derken, yani biraz önce de söyledim, makat hastalıklarıyla ilgili bir hastalığı, tedavi edilme zorunluluğu olan bir hastalığı olduğunu anlaması için insanın e, bu dört şeyi yaptıktan sonra hala tuvalette zorlanıyor olması önemli. Bir, iyi çiğnemek lazım. Hızlı yemek yememek lazım. İki, günlük iki buçuk üç litre kesinlikle sıvı tüketmek, ağırlıklı su tüketmek lazım. Üç, mutlaka her öğünde posalı, sebzeli bir şey yemek lazım.
Lif.
Yani kahvaltı yapıyorsanız domates, salatalık, et yiyorsanız yanında salatasını beraber yemelisiniz. Makarna pilav yiyorsanız ya bir sebze yemeği veya bir komposto türü bir şey mutlaka olmalı.
Bir de sebzeleri mevsiminde.
Dördüncüsü, yani sebze yemiyorsanız meyve yiyebilirsiniz. Yani sevmediğiniz şey olabilir yemekte ama ben onu yemiyorum, kuru yiyeyim dediğiniz zaman problem yaşarsınız.
Dördüncüsü de her gün mutlaka özellikle kahvaltıdan sonra diyoruz, bir, bir buçuk saat kadar sonra gidip ıkınmadan, zorlamadan mutlaka tuvaletinizi yapmanız gerekir. Buna bağırsağınızı alıştırmanız gerekir. Bu dördünü yaptınız, hala tuvalette zorlanıyorsunuz ama makatınıza bir hastalığınız vardır. Mutlaka bir uzmana başvurun diyoruz. Aslında beşinci altın kuralımız var. Bu dört şeyi çocuklarınıza öğretin. Esas birinci kuralı bu aslında. Mutlaka çocuklara dışkılama eğitimini vermek lazım. Bunu bir kamu spotu olarak mutlaka söylemek lazım.
Teşekkür ederim.
Bakanlığı da bu şekilde uyarmış olalım. Bir kamu spotu olarak kabızlıkta ayarlasınlar. Onunla ilgili bir kamu spotu yapsınlar.
Kıymetli vaktinden zaman ayırıp çok değerli bilgilerini bizimle paylaştığı için hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah başka programda bunun eğitimini sizden almak isteriz hocam.
İnşallah. İnşallah.
Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konu ve konuklarla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın efendim.